Gürültüsü duydurmazdı. Çünkü gök gürültüsü çoluk çocuk da korkuyor. E biz de korkuyoruz. Ne yalan söyleyelim yani. Adam durduğu yerden gök bir yapıyor. Adam bir. Sanki ya böyle yaptın da yıldırım çaktı mı kafana da ya böyle kurtulacaktın yani ama refleks olarak. Ne yapıyorsun böyle? Sübhanellezî yusebbihu râdi bihamdihi vel melâiketu min khîfetî ve huve alâ külli şeyin kadir okusalar. O duayı da bilmez. Halbuki yıldırım çaktığı zaman diyor İbni Abbas Hazretleri efendim şimşek çaktığı zaman yıldırım yani gök gürültüsü, rahat gök gürültüsü vurdu lan peşine yani bir yere bir şey çakacak yani. Ha, o zaman diyor bu duayı okursa adama bir şey olmaz diyor. Bir şey olan bana gelsin diyor. Ölürse de diyor kan parasını ben vereceğim. Kan parası. Kan parası şimdi kaç yüz milyon, bin lira, milyon ya. Kan parası o zaman demiş bunu. Yani şimdi İbn Abbas'ı nereden bulacağım diyorsun. O orada o kadar güvenmiş ki buna sohbette söylemiş bütün millete. Bunu okuyup da bir şey olanın diyeti benden alsın demiş. O kadar sahih bir hadis. Sübhanellezî yusebbihu râdu bihamdihi vel melâiketu min khîfetî ve huve alâ külli şeyin kadir. Bu kadar basit.